Herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bakın, gebelikte hipertansiyon neredeyse gebelerin yüzde beşinde görünüyor. Bunların bir kısmında da gebelik zehirlenmesi oluyor. Gebelik zehirlenmesini belki hiç duymadınız ya da duydunuz ve yaşadınız ne yazık ki. Gebelik zehirlenmesi olmasın diye bugün kanıtlanmış en önemli tedavi metodu aslında aspirin kullanmak. Ancak aspirin kullanımı ile ilgili gerçekten e, bayağı bir tartışma var. Çünkü tam net oturmuş bir bilgi yok. E, bilimsel kaynaklarda net bir konsensus sağlanamamış durumda. Ancak yine de bazı şeyler var ki eğer daha önceki gebeliğinizde preeklampsi geçirmişseniz, kronik hipertansiyonunuz varsa, tip bir veya tip iki diyabetiniz yani şeker hastalığınız varsa, ikiz üçüzseniz, böbrek hastalığınız varsa veya otoimmün hastalığınız varsa, mesela bir S L E gibi, antifosfolipid antikor sendromu gibi, bu durumlarda kesinlikle bunlardan herhangi biri varsa kesinlikle başlanması gerekiyor. Ama bazı gebeler var ki bunlar da e, daha düşük riskli gebeler. Bunlardan e, bu sayacağım, birazdan sayacağım risk faktörlerinden iki tanesi en az veya daha fazlası olursa onlara da aspirin önerilebiliyor preeklampsi gelişmesin diye. Doğru hasta seçimi çok önemli burada. Özellikle hiç daha önce doğum yapmamış olanlar, kilolu e, gebeler, özellikle tabii kilolu dediğim burada vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olan, otuz beş yaşın üstünde olan hastalar e, veya hastanın kişisel risk faktörlerine baktığımız zaman işte daha önceki gebeliğinde düşük doğum ağırlığı yaşamış olması veya gebelikler arası beş on seneden daha fazla olması ki biliyorsunuz iki gebelik arası beş seneyi geçtiği zaman tansiyon olma ihtimali bir tık artıyor ve tüp bebek olgularında bu hastalarda eğer sadece bunlar düşük risk faktörleri, bunlardan iki tane veya daha fazlası varsa yine bugün genel konsensus aspirin başlanması yönünde.